Merhaba arkadaşlar, ben Nudem Ceylin. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz ayraçları yapacağız kağıttan. Büyük küçük kağıt fark etmez. Bakın şöyle bir kağıdımız var. Evet. Evet arkadaşlar, kağıdımızı ben şöyle yapıyorum. İlk öncelikle kağıdımızı şu tarafından, bakın arkadaşlar, şu tarafından tutuyoruz ve bakın şöyle şöyle katlıyoruz. Sonra şu fazla kalan kısmı var ya, içe doğru katlıyoruz. Sonradan şu bir parçayı, ama kesinlikle bu taraftan olacak. Fark etmiyor ama taraf. Şimdi bu birazcık zor giriyor biliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bu şekil çıkıyor. Şimdi ben ona çok güzel bir gülen yüz çiziyorum. Bu arada yorumlar açık. Aşağıda herkese açık bir yorum ekle var. Lütfen lütfen oradan nasıl yaptıklarınızı yazın. Böyle kitaplarımızı katlamamızı istemiyorsak evde bu bilgiyi yapabiliriz. Eğer hiç kağıdımız yoksa <coughs> zaten okullarda var. Bakın şöyle bir şey. Bakın insanın parmağı da giriyor. İsterseniz bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım mı? Hadi o zaman yapalım. Yine dediğim şekilde. Bu sefer ben anlatmayacağım. Hadi siz yapın bu seferkinde. Ayrıca çok kolay bir bilgi. Bence tüm çocuklar yapabilir. Arkadaşlar bir dakika, bu hiç olmadı galiba.
Bakın arkadaşlar, bunu da değişik yaptım. Şöyle yaptım şunu da. Bir de bu timsah diline benzedi biraz. Şimdi ona da güzel bir yüz çiziyorum. İstersen yüz çizmeyebilirsiniz. Ama yüz çizince daha tatlı olduğu için <clears throat> ben öyle yapıyorum. Bir de ben dil çiziyorum arkadaşlar. Bir de dil çiziyorum. Ben size diğer yaptığımızdan örnek olarak göstereyim. Bakın tam şurada bir tane dil var. Öyle yaparsanız çok daha komik olur ayraçlarınız. Bir de ben önceden şurada yapmıştım. Bakın bence bu aralarından en güzeliydi. Hadi ona da bir yüz çizelim. Sonra bunu pazartesi günü okulda arkadaşlarıma dağıtacağım. Eğer arkadaşlar hani şurada bir çizgi var ya, eğer onu yapamıyorsanız şöyle bir parçasını çizdikten sonra diğerini de diğer taraftan çizin. Bakın bu da şöyle oldu. Hadi bir tane daha yapalım. Bu arada okullarında olmayanlar da kırtasiyelerden alabilir. Arkadaşlar bu hiç olmadı bence. Çünkü ben şimdi birazcık unuttum. Çok eskiden yapabiliyordum. Çok güzel. Bunu da arkadaşım bana yapmayı öğretti. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. İsterseniz sizinle bir tane daha örnek olarak yapabiliriz. Yüz çizeyim. Bu sefer üzgün yüz çizelim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, buna gözyaşları da çizdim. Ağlamış bu. Neden ağlamış onu hiç kimse bilmiyor. Evet. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar, arka kamera olmadığı için ben şöyle yapıyorum. Arkadaşlar, bir dakika, ben şunu elimde yapacağım. Evet arkadaşlar. Bakın, şu parçayı şu taraftan katlıyoruz. Bakın. Hani kalan şu taraf var ya. Katlıyoruz. Bakın, çok güzel katlamamız gerek. Asıl güzel olan bu. Güzel katlamamız gerekiyor. Yoksa hiç güzel olmayacak. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi şunu da şu taraftan geçiriyoruz. Şunu da şunun içinden geçiriyoruz. Zaten bakın, şunu da azıcık katlarsak. Şunu da katlıyoruz. Bakın, bu da biraz üçgene benzedi. Eğer siz de böyle yaparsanız şuraya bir bant yapıştırın, oluyor. Şu anda bende bant olmadığı için ben yapıştırıcımı getireceğim. Bu arada yapıştırıcımın da nerede olduğunu unutmuştum. Evet, o zaman bir tane daha yapalım. Şöyle. Sonradan teker teker yaptıklarımızı göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Yine aynı şekilde dediğim gibi. Şu şekilde. İsterseniz bu sefer yüzü burada çizeyim. Arkadaşlar, yüz burada çizilmiyor. Çizilebilir sanmıştım ama. Bu sefer de sinirli çizelim arkadaşlar. Sinirlenmiş ve ağzını kapatmış arkadaşlar. Bakın, şöyle yaptım ben de. <laughs> Çok tatlı olmadılar mı? Evet. Şimdi de gülen yüzlü. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada bu yaptığımız son kontrole geçiyoruz.
Evet. Bir bu. Ağzını tıkamış. Bunda yüz yok. Bakın bu dil çıkartmış. Sonra bu da ağlamış. Bakın bu da gülerek dil çıkartmış. Evet arkadaşlar, burada ayraçlarımızı yaptık. Ve bu da sade yüzünü kesmişler. Ama buna da bir yüz çizelim. Ağlamasın. Yazık. Gülen yüzümüz eksikti, onu da yaptık ve bu da gülen yüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı, beğen atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.